Evet, varan bir. Evet, Badim yapıştırdı. Hop, hemen yanına geçiyoruz. Badim yine yapıştırdı. Maşallahım var. Evet, saldırı aldım şu an sahteme. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hey maşallah. Karanlık düşüyorsun Badim.
Herkese merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi uykulu bir video açılışı gerçekleştiriyorum. Gece saat şu an dört. Ee, balığa gideceğiz ve şu an balık bedimi almaya gidiyorum arkadaşlar. Keyifli seyirler. Şöyle ortamı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Saatimiz de burada. dörde dokuz geçiyor. Bize şimdiden rast gelsin. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an badimi aldım. Balığa gidiyoruz. Herkese rast gelsin diyelim. Saat dört. İnşallah güzel balıklar alacağız. Alamasak da güzel bir anı koymuş olacağız kenara. Şamil abi, sen neler söylemek istiyorsun?
Bugün inşallah yakalayacağız trofeyi. Bakalım kısmet.
İnşallah nasibimizde varsa alırız. Ee, biz şimdi yoldayız arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
Evet, varan bir. İspendek. Şöyle gösterelim miniğimizi.
Büyüsün de gelsin.
Büyüsün de gelsin dedik ve ait olduğu yere yere bıraktık. Şu an hem seni çekiyorum hem kendimi çekiyorum. Aynen, seni de alıyor şu an. Net alıyor hem de. Evet. Bir minik ispendeğimiz daha geldi. Kamera kapalıyken bir iki tane daha attık arkadaşlar. Bunu da gösterelim şöyle.
Benekler üstünde daha.
Aynen. Beneklimiz hop gidiyor. Evet, gitti.
Hoş bir sabah videosu olmadı ama.
<laughs> Aynen. Kendi gitti. Zaten biz salacaktık. Dur. Bunu götürüver. Allah. Yaralı kurdumuz zamanında kendini feda etmişlerden.
Balon saldırısına uğramış.
Balon saldırısına uğrayanlardan aynen. Evet arkadaşlar, güneşin doğuşunu görüyorsunuz şu an. Gerçekten bu zevk çok bambaşka ya. Bakın önümde atladı. Hop. Gel buraya gel. Salacağım seni. Lütfen oltamızı karıştırma. Heh. Salacağız zaten seni. Arkadaşlar benekleri üstünde daha minnamızın. Zarar vermek istemiyorum sana. Heh. Nasıl yemişsin öyle? Vay, şöyle göstermek istiyorum. Kameraya. Çok tatlı ya. Beneklere bakar mısınız? Hemen salıyoruz.
Bu benekliler devam ediyor. İspendekler. Efendim? Aynen, ispendekler gerçekten rahat bırakmıyor oltamızı. Of, şöyle kurtarabilirsem. Şu güzelliğe bakar mısınız şu beneklere? Hemen bunu da salıyoruz arkadaşlar. Ve bir tane daha. Onlar gelsin biz öpüp atalım. Onlar gelsin biz öpüp atalım. Ortalığı karıştırma lütfen ya. Dudağının ucunda zaten. Hop. Bu güzelliğimizi de salıyoruz. Şu beneklere bakın arkadaşlar. Hey maşallah. Karanlık düşüyorsun Badim. Üç tane melanur arkadaşlar. Oraya bir saniye geliyorum hemen. Balıklarımızı gösterelim. Hoppa.
Üç tane, ikisi güzel boy. Bir, iki.
Aynen ikisi.
Ortadakini
Devam. Eline sağlık. Arkadaşlar, e, hobidaşlarım, meralara geldiğinizde lütfen bu şekilde bırakmayın meraları. Yani şu pisliği görüyor musunuz? Buraya tekrardan bizler geliyoruz. Yani şu görüntü gerçekten hoş değil. Yani şu güzelliğe yani gerçekten yakışmıyor yani şu kısım. Yani içtiğiniz bir suyun şişesini götürebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu bu kadar atılacak bir şey yok burada yani. Yani gerçekten biraz özenli ve düzenli olursak hoş olur. Herkese rast gelsin tekrardan. Evet, Badim'den yine bir melanur. Doğru muyum? Tebrik ediyoruz buradan. Güneşten dolayı karanlık çıkıyor olabilir şu an ora. Tebrikler Badim. Top arkası tüyle alıyor arkadaşlar. Patladı mı? Vurdu, alamadım. Evet arkadaşlar, az önce Badim'in oltası patladı. Ee, şimdi lider düğümü atacağız.
Lider atacağız. F G düğüm kullanıyorum ben burada.
Bunu da size gösterelim dedik.
Şu şekilde bir düzenek kurdum ben. Kamışı burada koyuyorum, yaslıyorum. Ucunda hafif bir gerginlik olması gerekiyor.
Evet.
Gerginliği sağladıktan sonra makineden gelen ipi ağzına tutuyorum. Hafiften gergin olacak bak. Onu da göster.
Şu an
Oltanın ucunu. Şu gerginlik olması gerekiyor düğüm atarken. Misinamız florokarbon. Şu şekilde tutuyoruz. Üstüne koyuyoruz başta. Belli bir mesafe bırakıyoruz burada. Misina da gergin olacak ana bedende. Misinayı üstüne koyduk. Burada sıkıştırıyoruz. Başta yukarıdan aldım, alttan aldım, üstten çektim. Sonra bu taraftan alttan aldım, üstten çektim.
bunu seri seri yaparak düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. F G düğümü deniyor bu attığımız düğüme.
Bir alttan bir üstten.
Biz liderlerimizde F G düğümü kullanıyoruz. Gayet de sağlam, memnunuz. Yüzükten geçerken de hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar.
Düğüm atarken gergin olursa o kadar iyi olur. Şurayı da göster. Şu görüntü oluyor.
Bir saniye netliyorum. Bu şekilde arkadaşlar.
Bu şekilde ben bir kırk tane falan atmayı düşünüyorum. Son hali şu şekilde oldu. Bir kırk tane falan attım ben. Siz de atarsanız en az otuz tane atın. Bu tabi ipinizin özelliğine bağlı. Kayma yapmaması gerekiyor. Kapama kısmında en son alttan aldığım kısım. Misinayı şu şekilde ana bedene doğru uzatıyorum şu kısa kalan parçayı. Kalan ipi üstten attım. Kasa gözünün içinden geçiriyorum. Bunu çekiyorum. Hafiften gerdirip ıslatıyoruz. Bu parçayı ağzımıza alıp sıkıyoruz. Az önce üstten almıştık bir taneyi. Bu sefer alttan alıp yine arkadan geçiriyoruz. Ve yine sıkıyoruz. Bir alttan bir üstten. Bu sefer üstten aldım. üç. Alttan aldım. dört. Üstten aldım beş. Az önce hem misinayı hem de ana bedeni birleştirip almıştık. Şimdi misinayı arıyoruz. Ve sadece ana bedene. Bir üstten bir alttan. bir üstten, iki alttan, üç üstten, dört alttan, beş üstten.
Son aşamada ipte yarım santim civarı pay bırakıp kesiyoruz. Misinayı bir iki milim pay bırakıp kesip misinayı yakıyoruz. Hafiften böyle su damlası olacak şekilde. Bu kaymasını daha da engelliyor. Bu kadar. Son hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. İpten fazla pay bırakıyoruz. O zaten bir sıkıntı yaratmıyor yüzükten geçerken, esnek olduğu için.
O yaktığımız yeri de gösterelim.
Dışarıda olduğumuz için şu esnek oluyor. Yaktığımız yerde zaten çok küçük bir parça olduğu için
Bir saniye netliyorum şu an.
görünmüştür sanırım.
Evet.
Tamamen dipte kalıyor.
Bu şekilde.
Yakıyoruz onu da. Yakarken dikkat etmek lazım. İpi yakmayın.
<laughs> Herkesin trofesi bol olsun arkadaşlar.
Atışlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Su üstü sahtemize V T D aksiyonu vererek av yapmaya çalışıyorum şu an. Çok fazla at çek yapıyoruz. Görüyorsunuz sahtemiz bir yılan edasıyla geliyor. Zikzak çizerek. Evet, Badim yapıştırdı. Hop, hemen yanına geçiyoruz. Bize bir güzellik göster. Hops. Yine bir ispendek. İyice kameraya yaklaştır Badim şöyle. Şu beneklerin güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Ellerine sağlık Badim. Ve büyüsün de gelsin diyerek salıyoruz. Mükemmel bir şekilde gitti. Rast gelsin Badim. Devam.
Daha büyüklerine.
İnşallah. Badim yine yapıştırdı. Maşallahım var. Melanur. Evet.
Ufak bir meydanı.
Bugün salmaların günü ya Badim.
Büyüsün de gel.
Aynen. Büyüsün de gelsinler. Devam. Evet arkadaşlar. Avımıza son verdik. Ee, ciddi derecede bir sıcak var. Yani rengimiz falan değişti zaten. <laughs> Videonun başındaki renkle şu an çok farklıyız bence. Ee, sabah saatlerinde çok fazla ispendek vardı. Tuttuk, yakaladık, geri saldık. Yani keyif verdi mi? Verdi. Yani bu zaten mükemmel bir hobi. Herkese tavsiye ediyoruz. Onun haricinde e, melanurlar yakaladık. Melanurları da aynı şekilde öptük, denize attık. Yani sıfır balıkla dönüyoruz ama eğlencemizi gerçekleştirdik. Hobimizi gerçekleştirdik. Mutluyuz. Öyle değil mi Badim?
Denemeye devam edeceğiz.
Denemeye devam edeceğiz. Aynen bu iş böyle. At-çek avcılığı bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bana destek olmak için videolarımı izleyip beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.